Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sesimizle ilgili bir yiyeceğimiz var burada görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu nedir? Bu bir ceviz. Bildiğiniz gibi zaten beyin gelişimi için de çok faydalı. Özellikle çocuklar günde üç dört defa mutlaka yemelisiniz. Ee, bugünkü evet cevizin cevizi bir hecelere ayıralım. Evet, ceviz. Ceviz bir kelime, iki heceden oluşmakta. Ceviz. İlk hecesine dikkat edelim. C, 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 C. Evet, ilk sesi duyuyorsunuz değil mi? Evet, bugünkü sesimiz nedir? C sesi. Evet, şimdi cevizimizi ortadan kaldıralım ve C sesinin yazımıyla dersimize artık başlayabiliriz. Evet, bir önceki videomda Ş sesini yani Ş harfini işlemiştik. yirmi ikinci harfimizdi. Şimdi de yirmi üçüncü harfimizle beraberiz. Biliyorsunuz alfabemiz yirmi dokuz harf ve şu an yirmi üçüncü harfteyiz, yirmi üçüncü sesteyiz. E, okuma yazmaya çok az kaldı diyebiliriz. Evet, bütün harflerde olduğu gibi nereden başlıyoruz? Yukarıdan başlıyoruz yazıyı yazmaya. Evet. Şu kalemle yazalım. Evet. Evet, yarım ay gibi düşünün. Bu şekilde yazın. Evet, daha önce ç sesini yazmıştık. Ç harfini yani. Onun noktasız hali. Evet. Mesela ceket de aynen C sesiyle başlıyor. Başka ne diye bir cep. Cep telefonu. Bunların hepsi C sesiyle başlayan sesler. Evet, şimdi içerisine C sesi yani C harfi geçen kelimeleri bulalım. Evet, diş macunu. Diş macunu. Evet, burada bir var. C sesi. Fincan. Fincan. Evet. Kitaplık burada yok. Evet. Cezve. C, C, C. Evet. Evet, bu sayfamız bitti. Şimdi ikinci sayfamıza geçiyoruz. Evet, iki sesten oluşan hece çalışmalarımız bulunmakta. E, C, E, C, E, C, A, C, A, C, A, C, I, C, I, C, I, C, O, C, O, C, O, C, U, C, U, C, U, C, Ü, C, Ü, C, Ü, C, Ö, C, Ö, C, Ö, C, I, C, I, C, I, C.
C, E, C, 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 A, C, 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 I, C, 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 O, C, O, C, O, C, U, C, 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 Ü, C, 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 Ö, C, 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 I, C, C. Evet, iki sesten oluşan hece çalışmalarımız da bitti. Şimdi üç sesten oluşan hece çalışmalarımızla devam ediyoruz. Sayfamızı ortaladık. C, L, cel, cel, C, K, cek, cek, C, M, cen, cen, L, C, lec, lec, K, C, kec, kec, N, C, nec, nec, C, M, cam, cam, C, T, cat, cat, C, I, cay, cay, Ma, ç, maç, mac, ta, c, tac, tac, ya, c, yac, yac, C, r, cir, cir, C, d, cid, cid, C, s, cis, cis, R, c, ric, ric, D, c, dic, dic, S, c, sic, sic, Co, b, cob, cob, Co, z, coz, coz, Co, g, cog, cog, Bo, c, boc, boc, Zo, c, zoc, zoc, Go, c, goc, goc, Cuş, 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 Cul, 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 Cük, cuk, cuk, Şu, c, şucu, şucu, Lu, c, lucu, lucu, Ku, c, kucu, kucu. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü sayfamızda bitmiş bulunmakta. Evet. Hece çalışmalarımızı bitirelim. Daha sonra bu videoyu bitireceğim. Cü, n, cün, cün, cü, m, cüm, cüm, cü, t, cüt, cüt. Nü, c, nüc, nüc, mü, c, müc, müc, tü, c, tüc, tüc, cö, y, cöy, cöy, cö, r, cör, cör, cö, d, cöd, cöd, yö, c, yöc, yöc, rö, c, röc, röc, dö, c, döc, döc, c, ş, cış, cış, c, b, cıb, cıb, c, z, cız, cız, ş, c, şıc, şıc, b, c, bıc, bıc, z, c, zıc, zıc.
Evet, üç sesten oluşan hece çalışmalarımızın da sonuna geldik. Bir sonraki videomda kelimeler ve cümlelerle devam edeceğim. Kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.